Kurutulmuş domatesin faydaları. Faydaları saymakla bitmeyen domatesin kurutulmuş hali tam bir şifa kaynağı. Kış mevsiminde sağlıkla kullanabileceğiniz kuru domatesi günde bir fincan tüketmek akciğer ve pankreas hastalıklarından korunmanızı sağlayacaktır. İşte kurutulmuş domatesin faydaları. Vücudun ihtiyacı olan vitamini sağlar. Her gün bir fincan kurutulmuş domates tüketmek, vücudun vitamin ihtiyacını yarı yarıya karşılar. Akciğer hastalıklarına iyi gelir. Kuru domates aynı zamanda akciğer ve pankreas kanserine karşı koruyucu bir kalkan görevi gösterir. Kuru domateslerin bu faydalarından iyi bir şekilde faydalanmak için muhakkak evde kendiniz kurutun ve hazır olarak almamaya özen gösterin. Vitamin ve mineral deposu. Kurutulmuş domates A, C, B1 ve B2 vitaminlerini bulundurur. Potasyum bakımından zengin bir besin kaynağıdır. Kanser savaşçısı. Göğüs ve kolon kanseri görülme ihtimalini azaltır. Kalsiyum, demir, folat ve manganez içerir ve prostat, göğüs ve kolon kanserlerine karşı koruyucu likopen ve antioksidanlar içerir. Sindirimi kolaylaştırır. Kurutulmuş domates tüketmek, sindirimi kolaylaştırarak sindirim sisteminin hızlanmasına yardımcı olur. Kabızlığı önleyip açlık hissini yok eder. Yüksek oranda lif içeren yapısıyla kuru domatesler kabızlığı önlenmesini ve açlık hissini ortadan kaldırmaya fayda sağlar. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.